Günaydın, hoş geldiniz. Merhabalar. Güne markette başladık arkadaşlar. Mira ile birlikte kahvaltımızı yaptık. Erkenden yemeği üstüne atayım dedim. Meğersem evde patates kalmamış. Ben bir patates almaya çıktım. Böyle bir poşet alıp geldim. Şimdi çok fazla ses çıkmasın. Hemen aldıklarımı çıkarayım, geleyim. Aldıklarımı poşetten çıkarttım arkadaşlar. Patates aldım. Şöyle muz aldım. Genelde çok olmuştu, o yüzden fazla almayayım dedim. Akşam yemeğin yanına brokoli yaparım diye düşündüm. Şöyle brokoli, yoğurt aldım. Ülker'in bebe bisküvilerinde Hakmar'da indirim vardı. Dörtlü paket halinde on sekiz lira yetmiş beş kuruş. Biz normalde Hünnap'ı kullanıyoruz. Hünnap ikili paketli on beş lira. Bu bana gerçekten uygun fiyat geldi. İlk kez Ülker'i deneyeceğim. İnşallah güzeldir. Mira sever. Şöyle bu da vitamin yani on iki vitamin, yedi mineral diyor. Kalsiyum ve demir, C ve D vitamini. Böyle sabah kahvaltıda falan veriyorum. Sütle birlikte veriyorum. Sade bile veriyorum bazen. Şöyle bir paket burada, üç paket burada. İnşallah güzeldir. Güzelse bu bizi bayağı süre idare eder arkadaşlar. Cheetos da ben çok seviyorum. Böyle görünce dayanamadım. Bir pakette Cheetos alayım dedim. Mira ile oynarken uyudu arkadaşlar. Son zamanlarda uykusu hassas. Ben şimdi onu yerine alsam uyanır büyük ihtimalle. O yüzden kenarına yastık koydum. Ben de şaşırdım. Oynarken uyudu kuzucuk. Beni çok özlüyor, hissediyorum arkadaşlar. Hafta sonu şöyle güzelce vakit geçirmek istedim onunla birlikte. O yüzden dünden ben bütün işlerimi yaptım. Akşam geldim eve, inanın evi sil, süpür, toz al. Bütün işlerimi hallettim. Şöyle yemeğim de pişti. Hemen altını kapatayım. Çok korktum yakarım diye Mira ile oynarken. İyi, o da pişti. Şunu da şimdilik şöyle köşeye alayım. Kahvemizi alalım. Gidelim. Şöyle ben de birazcık dinleneyim. Burada da bebekleri var Mira'nın. <laughs> Bebeklerini alıyor. Böyle, e, oynatıyor, yediriyor, içiriyor. Sonra üşüdü diyor, üstünü örtüyor. Gerçekten kız çocukları anaç doğmuş arkadaşlar. Az önce söylediğim gibi dün bütün işlerimi yaptım. Çamaşırı dahi yıkadım. E, altı buçuk gibi geldim. yediye doğru başladım. dokuza kadar bütün işlerimi bitirdim çok şükür. Bugün de şöyle genel olarak bir süpürdüm. O kadar çok fazla bir şey yapmadım bugün.
Artık bence bir kahveyi hak ettiğimi düşünüyorum. Şöyle kahvemi içeyim. Kahvemi bitirdim. Şöyle kamerayı açtım. Sizlere hal hatır sorayım dedim arkadaşlar. İnşallah iyisinizdir, keyfiniz yerindedir, günleriniz huzur içinde geçiyordur. Beni soracak olursanız iyiyim çok şükür. Biliyorsunuz hafta içi koşuşturmaca, hafta sonunda ev ve Mira ile ilgilenme benim için. Hafta içi de tabii ki ilgileniyorum ama hafta sonu hem çocukla daha çok vakit geçirmiş oluyorum hem de evle detaylı şeylere bakmış oluyorum. Ben gerçekten hafta sonu bazılarına bakıyorum arkadaşlarıma. Bazı arkadaşlar böyle çok fazla geziyor hafta sonu. Gezerek kendini dinlendiriyor. Bense tam tersi. Hafta sonu muhakkak bir gün evde olmam lazım. Oturmam, dinlenmem lazım. Bir saat bile otursam bana yetiyor. Hani böyle saatlerce oturmak değil ama yarım saat, bir saat bile ben bir haftanın enerjisini almış oluyorum. Ya ben evde yaşamayı, evde olmayı seviyorum. Evimi seviyorum. E, o yüzden e, diyorum ki ya yaşım da böyle çok fazla ilerlememiş ama nedense böyle çok fazla gezmeyi sevmiyorum. Huy galiba, karakter meselesi. Dediğim gibi ev benim her şeyim. O yüzden de e, genelde bu güzel sessiz saatin keyfini çıkartmaya çalışıyorum. En son e, market alışverişi son attığım videoda bir şerit led ışık almıştım. Aslında onu mutfak için almıştım ama meğersem o e, renkli renkmiş. Yani kırmızı, yeşil, mavi o şekildeymiş. Ben de beyaz düşünerek aldım ama hiç beyazı yokmuş. E, onu geri veririm, başka bir şey alırım dedim. O yüzden de şöyle BİM'e uğrarız birlikte. Mira uyansın, hem de bakarız neler gelmiş, neler var, neler yok diye.
Brokolileri de attım arkadaşlar. Şu güzel görüntüye bakar mısınız ya? Gerçekten çok güzel görünüyor. Şöyle bir beş dakika kaynatayım. Daha sonra kapatacağım altını.
Şimdi BİM'e geldik arkadaşlar. Bazı ürünlerde kampanya var. Mesela kevgirler yedi buçuktan dört yetmiş beşe düşmüş. Yani buradaki her şey yüzde elli indirimli açıkçası. Şu anne baksana, şu çorap da indirimli herhalde. Ama altı on iki diyor. Keşke şeyi olsaydı. Mira'ya göre. Bakın bunlar ben daha önce almıştım. Gerçekten çok kullanışlı. Yine bu takılar falan hep yüzde elli indirimli. Şu tarak ne kadar mesela merak ettim. Bu çanta, dondurma kaşığı, pilates bandı. Şu neymiş? Rende. Aslında bu da güzel.
Hı hı. Evet.
Gayet güzel yani.
Oyuncaklar falan da şu da hemen bakın şunlar mesela on liradan beş liraya düşmüş.
Ben şunu da al. Nerede o? Nereye bıraktın? Almak istiyorsun sen. Bundan sepetini falan çekeyim mi?
Şöyle. Yine şunlar da bakın e, şu acayip indirimde.
Yok plastik.
Anne şunlar bak e,
Gelme bak küpeler de var.
ha, evet ve güzeller değil mi anne? Anne şunlar bayağı indirime girmiş.
Bilemedim. Bilemedim. Bir şey alabilirim.
Şu iki buçuk ya da maksimum beş liraya düşmüş.
Bu çöp ne kadar acaba?
Hı hı.
Tek yapınca hani üstünü falan kapatmak için. Yer kaplar çok fazla. Yine buradakiler de bıçak. Şunlar bir liraya düşmüş mesela.
Aslında bunlar tezgahın içine süzgeç alarak insan lazım.
Aynen. Ha.
Ne kadar?
Olur. Ya iki buçuğa düştü ya beş liraya düştü. beş liraya düştü. beş liraya düştü.
Hı.
Hı hı.
Bunlar şey için değil mi? Kurabiye.
Evet evet kapatmak için. Şunlar da mesela bir liraya düşmüş arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz beş lira falan e, bir liraya düşmüş. Yine bunlar da çok indirimde. Her BİM'de yok yalnız. Onu da söyleyeyim. Bazı BİM'lerde varmış. Hani bilginiz olsun. Sonra sizi yanıltmış olmayayım. Şunlar mesela biliyorsunuz normalde dört yetmiş beş ya da beşe satılıyor.
Hı hı.
Şu anda burada bir lira.
Saklama kaplarında falan da indirim vardı. Mine anneyi aradım. O da kendine birkaç malzeme aldı. Ayrıldık sonra ben de eve geldim şimdi arkadaşlar. İlk önce Mira'ya aldığım bu Vileda setine bayıldım. Gerçekten çok hoşuma gitti. Bu indirimde değildi. otuz beş liraya. Şöyle hatta küreği falan da var şu şekilde. Bunu dayanamayıp hemen açtık. Mira da hemen oynadı arkadaşlar. Bir de yine şöyle bunu da merak ettik. Şu şekilde işte bıçakla kesiyorsunuz. Şöyle bölüyorsunuz. Böyle meyve seti aldım Mira'ya. Bu kampanyadaydı. beş ya da yedi lira üç tane meyve. Şöyle bir tane de bıçak var içerisinde. Aslında videoda böyle poşetiyle birlikte görünüyordu ama bunu hemen açtık dediğim gibi. Şu sadece bir liraydı. Bence çok iyi. Şöyle içerisinde bir, iki, üç, dört tane var. Bu çorap da patik çorap beş liraydı. dört altı yaş hani seneye giyer diye düşünüp aldım. Şöyle üç yaşı da var. Şu an mesela Mira üç yaş çorabını giyiniyor. Daha bir buçuk yaşında ama bunların böyle yaş dediğine de çok dikkat etmemek lazım. Artık tecrübeyle sabit oldu bende. Yine şundan kendime aldım beş liraya. Ee, bu külotlu çoraplar gerçekten çok güzel oluyor. Geçen sene Mira'ya almıştım. on iki yirmi dört aylık şöyle alayım dedim. Hatta bakalım tam desenine nasılmış. Şöyle çıkarabilirsem.
Bakalım. Hı. Puanlı puanlı. Şöyle puantiyeli. Kedili. Tam Mira'ya göre şu şekilde bir tane bundan aldım. Bir de bu oyuncakta elli liradan on liraya düşmüş. Bakın şöyle içerisi pille çalışıyor. Ambulans, işte itfaiye falan, bunları öğretmek için iyi olur diye düşündüm. E, pil takınca kullanırız inşallah. Mira böyle araba şeylerini çok seviyor. Bence bunu da sever diye düşündüm. Evet, ben bir ürün verdim. Bayağı bir ürünle geri geldim. Yemeğimizi yedik çok şükür arkadaşlar. Mehmet işten gelirken de kavala kurabiyesi getirmiş. Şimdi çayları doldururken onu da çıkarayım. Çayın yanında iyi gider. Saat on ikiye doğru yaklaşıyor arkadaşlar. Ben de sizlere yavaş yavaş veda edeyim. İnşallah sevdiğiniz, beğendiğiniz, hoşunuza giden bir video olmuştur. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.